Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye'ye akıl almaz destek geldi. Kimse bizim taraftan Türkiye'ye operasyon yapamaz dedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Irak sınırından terörist geçişlerine izin vermeyeceklerini açıkladı. Barzani, kimse bizim taraftan Türkiye'ye operasyon yapamaz. Komşu ülkelerimizi tehdide izin vermeyiz dedi. Türkiye bizim dost ve müttefik ülkemizdir. Gerektiğinde savaşta, cephede de beraber savaşırız. Bizim tarafımızdan kimse Türkiye'ye karşı bir operasyona kalkışmasın, yoksa biz de operasyon yaparız dedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Türkiye'ye terörist geçişine izin vermeyeceklerini ifade etti. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani, İran başkenti Bağdat'ta düzenlenen İstikrar ve Refah için Irak Forumu'nda yaptığı konuşmada, Irak ve Kürdistan bölgesinden silahlı bir grup askeri operasyon yapmak için Türkiye'ye gidemez ve Kürdistan bölgesine geri dönemez. Aynı şey İran için de geçerli dedi. Barzani, bölgemizin komşu ülkelerimiz için tehdit kaynağı olmasına izin vermeyeceğiz. Komşularımızla sorun çıkaran bir faktör olmak istemiyoruz. İster İsrail olsun, ister başka ülkeler. Kürdistan bölgesini İran'a karşı kullanmak isteyen hiçbir ülkeye yardım etmeyeceğiz ifadelerini kullandı. Barzani merkezi Irak yönetimiyle aralarında sorun ve ayrım olmadığını da vurgularken Basra, Bağdat, Süleymaniye, Erbil ve Duhok arasında herhangi bir fark yok. Nereye gidersem gideyim, Irak Başbakanı ile koordinasyon halindeyim ve gittiğim her yerde Irak'ı temsil ediyorum. Bağdat'ta bizim başkentimiz ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.